Merhaba sevgili aslan burçları, yükseleni ve ay burcu aslan olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini ve hayırlısını nasip etsin inşallah. Güzel dileklerimiz, güzel niyetlerimizle bugün aslan ve yükselen aslan burçları için on beş otuz bir Eylül otuz Eylül videosu çekeceğiz. Bakalım on beş otuz Eylül'de aslan burçlarını nasıl bir enerji bekliyor? Tabii ki öncelikle enerji kartlarımızla bakacağız. Sonra detaylı bakıma geçeceğim canlarım. Bakalım, niyetlenelim. Aslan ve yükselen aslanları nasıl bir enerji bekliyor? Sizi seviyorum sevgili aslanlar. Çok merhametlidir aslan burçları. Egolu e, diye geçmeyelim arkadaşlar. Aslanlar egolu değiller. Sadece gururlu burçlardır. E, onurlu ve gururlu burçlardır. Çok aşırı merhametli burçlardır aslanlar. E, aslan burçları çok seçilen kişilerdir. Yani yüz kişinin içinde baktığın zaman aslanlar hemen seçilirler. O asaletiyle, o güzelliğiyle, özellikle ağırbaşlı olmaları çok dikkat çekiyor aslanlarda. Aslanları sevelim, aslanları üzmeyelim canlarım. Aslan burçları e, rahatı severler, baskıyı sevmezler. Rahat burçlardır ve rahatlığı, konforu seven burçlardır. Onun için baskıya gelemez aslanlar. Ee, evet, böyle. Bu arada arkadaşlar kanalımız yüz bin aboneye geçti. Çok teşekkür ederim sekiz ayda beni yüz bin aboneye taşıdığınız için. Vermiş olduğum güzel enerjiyi aldığınız için çok mutluyum gerçekten. İnsan emeğinin karşılığını görünce çok mutlu oluyor, biliyor musunuz? Sizi seviyorum gerçekten. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Lütfen e, alma verme dengesine dikkat edelim. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olur ve aynı zamanda daha çok kişiye ulaştırmış olursunuz. Lütfen e, alma verme dengesine e, ve emeğe saygı, emeğe saygı çok önemlidir. Buna dikkat edelim canlarım. Sonuçta bir emek sarf ediyorum ve gerçekten özel bakımlara nasıl özen gösteriyorsam genel bakımlara da aynı enerjiyi, aynı özeni gösteriyorum. Zaten izleyici bunun farkındadır.
Sizi seviyorum. Rabbim hakkınızda her şeyin hayırlısını versin. Ee, ve kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese ayrıca teşekkür ederim. Kimse kullanmak zorunda değil ama destek amaçlı kullanan herkese çok teşekkür ederim. Rabbim rızkınızı, bereketinizi daha çok arttırsın canlarım. Ve bu arada her cumartesi akşam saat yirmi iki sıfır sıfırdan sonra ikinci kanalım, ikinci YouTube kanalım Nur Tarot ikiden canlı yayın soru cevap yapıyorum abonelerime özel. Katılabilir herkes canlarım benim. Bireysel danışmanlık için sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. O size gereken bilgileri verecek. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum, özel bakımlarımı. Lütfen tercih eden kişiler arasın. Şimdi bakalım nasıl bir enerji geliyor. Stratejik yaklaşımlar, cesaret, dürüst bir tutum sergilemek, güçlü ve enerjik hissetmek. Bomba gibi bir enerji geliyor. Mantıklı ve akıllı yaklaşımlarda cesaretli ve e, güçlü e, bir enerjinin gelişinden bahsediyor. E, ve burada dürüst bir tutum sergileme, dürüstlük, yani ben yapmacık değilim. Belki hayatınızı değişecek kararlar verebilirsiniz. Çünkü stratejik yaklaşımlardan bahsediyor. Mantıklı kararlar ve mantıklı adımlar atacağınız bomba gibi enerjiler geliyor sevgili aslanlar. Burada tutkudan bahsediyor. Tutku da nedir? Kendini seven ve e, içtenlikle gülümseyebilen bir insan çekici ve e, caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin diyor. Ateş renklerine ağırlık ver. Lal taşı kullan. Çok güzelsin, enerjini koruman lazım. Lal taşı kullan diyor ve ateş enerjilerine ağırlık vermen. Ateş enerjileri nedir? Kırmızı, özellikle kırmızının tonlarına ağırlık vermeniz gerekiyor. Burada ne diyor? Uranüs'ü çıkardı. Dürtülerle hareket etme, devrim niteliğinde değişimler. Hayatınızda zaten ilk enerji kartında da çıkardığı gibi olağanüstü değişimler olabilir. İster özel hayatınız, ister genel hayatınız. Yani genel bakım olduğu için sadece özel hayattan bahsetmiyor. Genel olarak e, devrim niteliğinde, yani hani evrim geçirdin, devrim geçirdin diyorlar ya, öyle ciddi nitelikte bir değişim olacağını gösteriyor. Enerjini değiştirmen gerekiyor. Seni huzursuz ve rahatsız edilen, eden bir şey varsa veya huzursuz eden bir enerji varsa uzak durman gerekiyor. Enerjini değiştir, bakış açını, düşünceni. Belki hayatında seni zorlayan bir enerji vardır. Belki sevdiğin kişi vardır. Seni motivasyon olarak aşağıya çekiyor. Bazı Enerjilerin bitmesi gerekiyor, bilginiz olsun. Kimseye bağımlı yaşamamalısın ve enerjini, bakış açını değiştirmen gerekiyor. Yönetme ve yönlendirme. Ee, burada baskın bir, direkt aslanın kartı bu zaten. Yönetme ve yönlendirme, burada sanki istediklerinin olmasını istiyorsun. Daha bir özgüven gelişi, daha bir özgüvenli hissetmek ve bu enerjide baskın olmak, yönlendirme ve yönetmek, e, sahiplenme gücün daha fazla olacağından bahsediyor. Gölün ruhu, sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşıyorsun. Göl bu sessizlikle büyük bir mana barındırıyor. Özel ilişkilerinizde biraz kalp rahatsızlıkları vardır. İncinmiş olduğunuzu gösteriyor. Verdiğiniz emeğin karşılığını alamamaklar, biraz yalnız kalmalar ve biraz kendine çekilme, özüne çekilme gibi bir enerjiden bahsediyor burada. Ve güven sorununu aş diyor. Korku varsa ilişkinde e, gelecek sorunları yaşarsın diyor. Güven problemi yaşadığından bahsediyor. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacaktır. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunun kaynağını kabul et ve şifaya gönder. Ee, ve burada bir güvensizlik, belki insanlara karşı, belki ilişkinde bir güvensizlik olduğunu gösteriyor. Bunun üzerine gitmen lazım. Ee, bu sorunu dibinden kökünden çözmen lazım diyor bu güven sorunu. Yani böyle devam edemezsin gibi bir enerji çıkardı. Şimdi tabii ki genel bakımımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım sevgili aslanları nasıl bir enerji bekliyor, neler olacak on beş otuz Eylül'de. Haydi bakalım, haydi bakalım. Yıldırım kartı. Ani gelişmelerden bahseder. Bak burada görüyor musun? Neyse, kartları açayım, konuşacağım. Çok güzel bir kart bu. Çok muazzam bir kart. Doğum, yeniden doğma gibi, anlatabiliyor muyum? Yani burada ilk kartlarda dedi ya, evrim geçireceksin, seni bir devrim bekliyor. Aynı şeyden bahsediyor. Bitiş ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Bu ilişki olabilir, iş olabilir. <clears throat> Bitiş ve yeni bir başlangıç, enerji değişimi olacağını gösteriyor. Yeni sayfalar ve çok güzel bir kart, yol açmak. Muazzam bir enerji. Güzel fırsatlarınız olsun inşallah. Güzel kartlar çıkardı. Şimdi tarotlarımızı seçelim. Açıklayacağım hepsini canlarım. Haydi bakalım. Haber alma. Oo, çok güzel bir kart bu. Çok güzel bir enerji. Haydi bakalım, hayırlısı olsun. İlişkilerinizde sıkıntılar var. Sevgili aslanlar, bak görüyor musun? İlişkide kaygıların olduğunu gösteriyor.
Çok güzel bir kart. Kılıç ağası. Pardon. Değnek ağası. Evet, bir bakalım. Güç sekizlisi yıldırım kartı. Yeni bir haber. Hayatını değişebilecek bir haber. Bu işle alakalı olabilir. Hayatınızda toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak, yükselen Boğa, Başak, Oğlak biri varsa ondan gelecek bir açıklama ve bir haberden bahsediyor. Zamanlama olarak ayın on sekizi yirmi sekizine kadar olan süreyi işaret ediyor. <clears throat> Pardon. İkinci açıklaması ani gelecek olan bir iş haberinden bahsediyor. Çok özür dilerim. Boğazım çok sıkıntılı. <clears throat> Affedersiniz. Evet, bir iş haberinden bahsediyor. Sana bir açıklama yapılacağından, sanki belki bir iş başvurusu yapmışsın, iş bekliyorsun. Belki bir toplantı olacak, kurumda sana bir açıklama yapılacak ama bu işin üzerine çıkan tılsım kralı olağanüstü bir karttır. Ani bir gelişme, beklemediğin bir haberle e, sana bir yükseliş, sana bir iş başarısından bahsediyor kart. Şimdi burada iki dünya. İki dünya nedir? Yalnız kalan, yani haksızlığa uğrayan aslanlardan bahsediyor. Belki ilişkisinden yana olabilir, ikilemde kalmış olma, iki fikirlilik ve bir şekilde kararını veremeyen aslan burçları var. Burada bir kararlılık söz konusu. Dediğim gibi enerji kartlarında da gösterdiği gibi bir değişim, bir devrim olacağını gösterdi ya. Bak, o senin düşüncen de olabilir. İkilemde kaldığın hangi konu varsa, karar veremediğin hangi konu varsa kesinlikle ayın yirmi ikisi, yirmi ikisi ve yirmi dokuzu arasındaki sürede bir karar vereceğini gösteriyor. Şimdi işe gelelim. Burada yeni başlangıçlar, doğum. Bak, çok ağırlıklı kartlar, e, devrim, yeni enerjiler, bitiş ve yeni başlangıçlar, çok ciddi değişimler olacağını gösteriyor. Burada da doğum kartını çıkardı ve bu yine ayın sekizi, on sekizi ve yirmi sekizine tesadüf eden bir zamandan bahsediyor. İşe bağladı tılsım sekizlisiyle beraber burada yeni başlangıçlar, yeni bak iş arayan aslanlar varsa yeni işbaşı yapabileceğinizi gösteriyor. Güzel haberler sana sunulacak, seni mutlu edecek, seni başarıya götürecek yeni iş hareketlenmelerinden bahsediyor kart sevgili aslanlar. Burada ne var? Parşömen kraliçesini çıkardı. İlişkilerinizde bir tık sıkıntılar var, kaygılar var diyor. Özellikle su, yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, terazi ve yükselen burcu yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, teraziden bahsediyor.
Ve burada kaygı yaptığını gösteriyor ilişkilerinde. Uzun uzun düşünceler ve sanki karşındaki kişinin seni umursamamazlığı, ani olarak bir enerji değişiminden bahsediyor ve senin motivasyonunu <clears throat> aşağıya çekiyor. Takip etmeler var. Takip ettiğini gösteriyor ama sana net dönüş yapmadığı için biraz kaygılı gösterdi. İlişkilerimize dikkat edelim. Özellikle sizi üzen kişilerden lütfen uzak durmanız gerekiyor. Herkesin e, enerjisine uymayabilir arkadaşlar. Şimdi ben e, şeye bakarak konuşuyorum, yüzdeye bakarak konuşuyorum. Çünkü bu bir genel açılım. Ama buradaki enerjini ben size söyleyeyim. Yani burada bir kaygılar, kara kara düşünmeler var. Heyecanla beklediğin bir şey var ama bunu alamıyorsun. Beklentini alamadığın için kaygı yaptığını gösteriyor ve bu seni çok yoruyor olarak gösteriyor. İçinde bir ateş var, ateş. Ve bu ateş seni rahatsız ediyor. Ateş, ateş burcundan da biri olabilir. Koç, aslan, yay, yükselen koç, aslan, yay, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi ile e, olan enerjilerle bir tık size hüzün ve sıkıntı verdiğini gösterdi. E, burada ne diyor? Bak bu güzel bir şey. İş ve kariyerinizde sıkıntı yaşanacağını göstermiyor kesinlikle. Burada böyle bir şey çıkarmadı. Ama ilişkilerde problemler var. İlişkide aslanın istediğini alamadığını gösteriyor. Yükselen aslanın istediğini alamadığını ve aklı fikri geçmişte kaldığını, hala bir beklentide olduğunu gösteriyor. Bu kaygılı bir beraberlik diyor. Kartın önerisi seni rahatsız eden bu kişiden mutlaka uzak durman lazım lütfen. Yani bazen bitmesi gereken enerjini bitirmen lazım. Yoksa senin böyle kaygı çekmen ve üzülmen bitmez diyor. Bu enerjiyi üstünden atman lazım. Ve buradaki enerji ayın yirmi birine kadar olan sürede, on dört yirmi bir arasındaki sürede sanki aile toplantısı veya bir iş toplantısı yapılacak ve çok ciddi kararların verileceğini gösteriyor. Bu kararların içerisinde tabii ki sen de varsın sevgili aslan. Peki güzel mi? Güzel. Yollarını açmak. Bak bu yine on dördüne tesadüf ediyor. on dördü ve on dördünden sonraki süre ve değnek ağası. Yollarının açılacağını, tıkalı olan ne varsa hayatında, ne seni mutsuz ediyorsa şansının ve kısmetinin açılacağını gösteriyor. Ve burada çok kararlı bir enerji çıkardı. Değnek ağası, kararını vermiş olan, zafer ve başarı yakında diyor. Özellikle bak dörtlü vakit, ayın yirmi dördü. Ayın yirmi dördü biz on beş otuz baktığımız için dörtlü vakit nedir? yirmi dördü ve yirmi dördünden sonraki sürede Gerçekten olağanüstü fırsatlar, olağanüstü değişimler, hayatına doğacak ne varsa, yani seni rahatsız eden ne varsa, tıkanmış olan, işin tıkanmıştır. Hani bazen deriz ya, üzerimde bir şanssızlık var, hiçbir şekilde hareket edemiyorum, sanki yollarım kapalı, yollarım tıkalı. İşte bu tıkalı dediğin herhangi yönden tıkalılığın varsa bunun kesinlikle açılacağını gösteriyor. Ayın yirmi dördü ve yirmi dördünden sonraki süreden bahsediyor ve üzerine çıkan kılıç ağası, pardon değnek ağası başarı ve zafere ulaşmaktan bahsediyor. Herhangi bir konu olabilir. Yani neden yana sıkıntınız varsa. Şimdi kahvemize bakalım canlarım. Bakalım kahveciğimizde ne var? Şöyle görüyor musunuz? Aslanın nasıl cesaretlendiğini, nasıl böyle özellikle bak isminde Y, soy isminde Y harfi, V, e, V harfi olan aslan ve yükselen aslanlar. Bu tarafta A harfi, isim soy isim A harfi, N, Niğde'nin N'si, Manisa'nın M'si olan kişiler. Olağanüstü bir zafer, olağanüstü bir başarı elde edeceğini gösteriyor. Artık benim karşımda kimse duramaz enerjisini ve seni çok kızdırmışlar, çok ciddi haksızlığa uğramış olduğunu ve karşı tarafa saldırıya geçmen ve onun üzerinde bir zafer kazanmandan bahsediyor kahve. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, hayatınızda ateş grubu birisi varsa, koç aslan ya yükselen koç aslan yay olan birisi varsa hayatınızda, onunla sıkıntıların var. Yani burada onu düşünmekten ona karşı çok fedakarlık yapmışsın ama tersini sana hiçbir şey vermediğini gösteriyor. Bu kişinin mahcup şekilde seninle bir yüz yüze karşı karşıya konuşması olacağını gösteriyor. Ee, diğer taraftan aile içerisinde huzursuzluklar var. Özellikle evli olan aslan ve yükselen aslanlarda bir gerginlik, dışarıdan gelen müdahaleler, üçüncü kişilerin müdahalesi aile içerisinde olan huzursuzluğu ve problemi yarattığını gösteriyor. Burada bir ayrılık söz konusu değil. Ayrılmak isteyen kişiler, tartışmalı kavgalı olan ailelerde kesinlikle barış olacağını gösteriyor. Tertemiz bir kapınız var. Şimdi burada bir tık sağlık problemi yaşayabilirsiniz diyor. Ufak tefek, ciddi bir problem değil ama sağlığımıza lütfen dikkat etmenizde fayda var. Kendinizi bir kavganın, bir tartışmanın içerisinde bulabilirsiniz. Özellikle dokuzlu vakit on dokuzu yirmi dokuzu arasında biraz sabırlı davranmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten saldıracağın, artık seni saldırmak zorunda bırakan insanlar var. Seninle uğraşan, haksızlık yapan insanlara karşı çok ciddi bir öfken var. Bir patlama yaşayabilirsin. on dokuzu yirmi dokuzu arasındaki süreye lütfen dikkat edelim.
Yoksa yıkıcı ve yakıcı sonuçlarına katlanmak zorunda kalacaksınız. Çünkü burada bir pişmanlık söz konusu. Yollarımız var kısa kısa, sanki işle alakalı bazı geziler olacağını gösteriyor. Ve burada bir cami çıkarmış. Dualarının kabul olacağı veya bir nikah söz konusudur burada. Dini nikahtan bahsediyor. Çünkü karşılıklı konuşan iki kişiden bahsediyor. Hesaplaşma da olabilir. Sana haksızlık yapmış. İster işte, ister maddiyat, ister özel hayatında, ailen de olabilir. Haksızlık yapılmış veya sana haksızlık yapmış olan kişilerin mahcup bir şekilde sana, seninle yüz yüze gelmesi, yüzleşmesi ve buradaki enerji bir hesaplaşma veya bir hesap verme gibi bir şeyden bahsediyor. Burada isminde A harfi, yine A harfi çıkarmış. İsim soy isimde A harfi, T harfi, Giresun'un G'si, Gizem gibi, Gizem'in G'si ve e, buradaki sağ tarafta ise U, Ü olan isim soy isimde olan kişiler için geçerlidir arkadaşlar. Enerji olarak güzel gösterdim ama sadece bir tık şeye dikkat etmemiz lazım. Sağlık problemi yaşamak istemiyorsanız bir tık sağlığımıza dikkat etmemiz lazım sevgili aslan ve yükselen aslan burçları. Arkadaşlar videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.